Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Çolak. Bugün sizlere şurada gördüğünüz kocaman bir oyun bilgisayarı olan Acer V Nitro'yu inceleyeceğim arkadaşlar. Bendeki Acer V Nitro 17 inç modelindeki Black Edition modeli. Zaten bildiğiniz gibi V Nitro'ların hepsi 17.3 inçlik bir ekran boyutuna sahip. Arkadaşlar, ekran boyutundan bahsetmişken tasarıma geçmeden önce şu gördüğünüz şöyle kocaman bir alanı kaplayan ekranın aslında size ne kadar büyük olduğunu anlatacak olursam 1920'ye 1080 çözünürlük sağlayan bu büyük ekran 17.3 inç, yani bir köşeden, şuradaki köşeden şuradan şuraya kadarki olan kısmı, hatta şöyle videoda size göstereyim, tam 17.3 santim. Genişliği arkadaşlar bilgisayarın 423 mm, derinliği 293 mm ve kalınlığı ise sadece 25.4 mm. Yani şu ekranı kapattığınız zaman arkadaşlar bilgisayarın kasasıyla beraber toplam kalınlığı sadece 25.4 mm. Cihazın ağırlığından biraz bahsetmek istiyorum. Cihaz oldukça ağır olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kaldırırken falan zaten ağırlığını fark ediyorsunuz ki 17.3 inç boyutunda bir ekrana sahip bir cihaz için oldukça normal olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bilgisayarın kasası da oldukça geniş olduğu için bu ağırlıkların olması çok normal diye düşünüyorum ben. Çok normal arkadaşlar. Şöyle ben alt tarafta iki tane uygulama açmıştım. Hemen onları göstereyim size. Şurada CPU-Z'i açtım. Şu siteyi arka plana attıktan sonra. Gördüğünüz gibi bu arada masaüstüm bayağı dolu. Masaüstünün dolu olmasının nedeni ben bu bilgisayarı aktif olarak kullandım arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır bende bu cihaz. Bu bir ay içerisinde kullandığım sürede gerek pil ömrü olsun gerek cihazın performansı olsun oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Cihazda bir adet i5 işlemci bulunuyor. Bu i5 işlemci 4. nesil 4210H işlemcisi. 2014'ün 3. çeyreğinde çıkan bir işlemci olduğu için arkadaşlar 4200 serisi olarak adlandırılıyor. 2.9 GHz hızında çalışıyor. Şöyle şuradan da size bir yandan göstereyim. Bu 2.9 GHz hızında daha doğrusu çalışan işlemci Turbo Boost özelliğiyle, biliyorsunuz Intel işlemcilerde Turbo Boost özelliği bulunuyor. Bu özellik sayesinde 3.5 GHz'e kadar çıkabiliyor.
Arkadaşlar, işlemci normalinde iki çekirdekli bir işlemci. Bu iki çekirdekli bir işlemci olduğu için arkadaşlar sanal çekirdek özelliğiyle beraber 4 çekirdeğe kadar çıkabiliyor. 22 nanometre güç, 22 nanometrelik bir teknolojiye sahip. Aynı zamanda 3 MB'lık bir ön belleği ve 47 wattlık bir güç tüketimi bulunuyor. İşlemci hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gayet performanslı bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Ben kullandığım süre boyunca işlemci tarafından özellikle bir sıkıntı yaşamadım. Bellek tarafına hızlıca geçmek istiyorum. Bellek tarafında bizi 8 GB'lık DDR3 bir bellek karşılıyor. Burada bu bilgisayarda tek slot üzerinden konumlandırılmış olan bu bellek 800 MHz bir hıza sahip. 800 MHz'lik bir hıza sahip. Toplamda iki tane RAM slotu bulunuyor. Bu iki tane RAM slotuyla beraber cihazın artırılabilir olan RAM'ini 16 GB'a çıkartabilirsiniz rahatlıkla. Hazır bilgisayarımda şu kısım açıkken size göstereyim. Cihazda 1 TB'lık bir disk bulunuyor. Sabit disk bulunuyor. SSD yok arkadaşlar bu cihazda. Bu cihazın en büyük eksikliklerinden bence bir tanesi SSD olmaması. Böyle performanslı bir oyun bilgisayarında SSD neden koymazlar? Orası da biraz soru işareti arkadaşlar. Hani cihazda oyun oynarken falan kesinlikle performansını çok beğeniyorum. Yani ben genelde Grid 2 oynarım bilgisayarlarda oyun olarak. Hani çok fazla oyun oynayan bir insan olmadığım için yoğun bir şekilde Grid 2'yi tercih ediyorum. Grid 2 çünkü grafik tarafında da bayağı bilgisayarları yoran bir oyun olduğu için oldukça bana iyi bir performans sunmayı başardı bu bilgisayarda. 1 TB'lık sabit disk var demiştim. Bu 1 TB'lık sabit disk 5400 RPM hızında. 5400 RPM hızında olması da büyük bir eksi olduğunu söyleyebilirim. Hani madem oyun bilgisayarı 5400 RPM'lik bir disk yerine en azından 7200 RPM'lik bir disk kullansaydılar bu bilgisayarda çok daha güzel olabileceğini söyleyebilirim. Grafik tarafından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Grafik tarafından bahsedecek olursak Intel'in grafik 4600 grafik işlemcisi bulunuyor. Dahili olarak işlemciye gömülü bu 4600 arkadaşlar. Bunun dışında da ayrıyetten Nvidia GeForce GTX 860M bulunuyor.
860M performans tarafında oldukça kuvvetli hani olduğunu söyleyemesem de hani 840 ile karşılaştırdığımızda daha orta düzey bir performans bize sunan bir grafik kartı olmasına rağmen 2 GB'lık DDR5 bir RAM'i bulunuyor bu grafik kartının ve oynadığınız oyunlarda frame atlamaları olsun, FPS düşmeleri falan olsun, bu tür şeyleri, sorunları yaşamıyorsunuz bilgisayarda oyun oynarken. Şöyle hemen şunu kapatmak istiyorum. Bununla işimiz bitti. Bu arada tekrar bir açayım. Orada bir ayrıntıyı unutmuşuz arkadaşlar. Şuradan evet diyerek. Dahili grafikte 4600 olduğunu zaten söylemiştim. Bağlantı noktalarından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Cihazda 2 adet USB 2.0 portu bulunuyor. Şurada gördüğünüz. Ayrıca 2 adet USB 3.0'ımız var. Onlar da cihazın şu tarafında yer alıyor. HDMI portumuz var. Klasik. VGA portumuz bulunmuyor. Mini display portumuz bulunmuyor arkadaşlar cihazda. Ethernet zaten artık olmayan bir bilgisayar olmadığını düşünürsek Ethernet portumuz var. Gigabit interneti destekliyor bu arada bu portumuz. Yani gigabit interneti destekleyen bir modeminiz falan varsa bu port sayesinde rahatlıkla kullanabilirsiniz veya NAS cihazınız varsa NAS cihazınıza hızlı bir şekilde veri aktarımı sağlayabilirsiniz. Cihazda SD kart okuyucusu bulunuyor. Ayrıyetten çıkışlarından şöyle genel olarak bahsedersek bir adet kulaklık yuvamız var, jack girişimiz var. SS ve bir adet de normal CD yuvamız var arkadaşlar. Bu bilgisayarda 4 adet speaker bulunuyor. İkisi şu konumda, ikisi diğer konumda. Arka tarafta, ön tarafta konumlandırılmış olmak. 4 adet hoparlörümüz bulunuyor. Bu 4 adet hoparlör sayesinde cihazın ses çıkışının oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Diğer programı da açayım bir yandan. Bu bilgisayarda oyun bilgisayarı olduğu için güzel bir avantaj var arkadaşlar. Acer Cool Boost diye bir teknoloji kullanmış bunda. Daha doğrusu tam olarak o şekilde adlandırılmasa da bazı kaynaklarda o şekilde tanımlanıyor. Cihazı uzun süre, atıyorum 3 saat boyunca kullandıktan sonra cihaz normalde hani içe doğru çeken fanlarını dışarıya doğru üfleyerek içinde toz birikmesini engelliyor. Bu sayede bilgisayarınız daha, yani en azından V Nitro daha geç bir şekilde tozlanıyor ve bu sayede ısınma sorunlarını bilgisayarınızda daha az yaşıyorsunuz zaten bu cihazda. Genel olarak özelliklerinden bahsedeceğim Şeyler bu kadar arkadaşlar. Klavyeden bahsedeyim. Numerik klavyemiz bulunuyor. Oldukça geniş QWERTY Türkçe bir klavyemiz var. 3 hücreli, bu arada unutmuşken bataryadan bahsedeyim. 3 hücreli lityum iyon. 3, 2, 1, kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Çolak. Bugün sizlere şurada gördüğünüz kocaman bir oyun bilgisayarı olan Acer V Nitro'yu inceleyeceğim arkadaşlar. Bendeki Edition modeli V Nitro'ların hepsi 17.3 inçlik bir ekran boyutuna sahip. Arkadaşlar, ekran boyutundan bahsetmişken tasarıma geçmeden önce şu gördüğünüz şöyle kocaman bir alanı kaplayan 120'ye 1080 çözünürlük sağlayan bu büyük ekran 17.3 inç, yani bir köşeden, şuradaki köşeden şuradan şuraya kadarki olan kısmı, hatta şöyle tam 17.3 santim. Genişliği arkadaşlar bilgisayarın 423 mm, derinliği 293 mm ve kalınlığı ise sadece 25.4 mm. Yani şu ekranı kapattığınız zaman arkadaşlar bilgisayarın kasasıyla beraber toplam kalınlığı sadece 25.4 mm. Cihazın ağırlığından biraz bahsetmek istiyorum. Cihaz oldukça ağır olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kaldırırken falan zaten ağırlığını fark ediyorsunuz ki 17.3 inç boyutunda bir ekrana sahip bir cihaz için oldukça normal olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bilgisayarın kasası da oldukça geniş olduğu için bu ağırlıkların olması çok normal diye düşünüyorum ben. Olması çok normal arkadaşlar. Şöyle ben alt tarafta iki tane uygulama açmıştım. Hemen onları göstereyim size. Şurada CPU-Z'i açtım. Şu siteyi arka plana attıktan sonra. Gördüğünüz gibi bu arada masaüstüm bayağı dolu. Masaüstünün dolu olmasının nedeni ben bu bilgisayarı aktif olarak kullandım arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır bende bu cihaz. Bu bir ay içerisinde kullandığım sürede gerek pil ömrü olsun gerek cihazın performansı olsun oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Cihazda bir adet i5 işlemci bulunuyor. Bu i5 işlemci 4. nesil 4210H işlemcisi. 2014'ün 3. çeyreğinde de Turbo Boost özelliği bulunuyor. Bu özellik sayesinde 3.5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Arkadaşlar işlemci normalinde İşlemci olduğu için arkadaşlar sanal çekirdek özelliğiyle beraber 4 çekirdeğe kadar çıkabiliyor. 22 nanometre güç, 22 nanometrelik bir teknolojiye sahip. Aynı zamanda 3 MB'lık bir ön belleği ve 47 watt'lık bir güç tüketimi bulunuyor. İşlemci hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gayet performanslı bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Ben kullandığım süre boyunca işlemci tarafından özellikle bir sıkıntı yaşamadım. Bellek tarafına hızlıca geçmek istiyorum. Bellek tarafında bizi 8 GB'lık DDR3 bir bellek karşılıyor. Burada bu bilgisayarda tek slot üzerinden konumlandırılmış olan bu bellek arkadaşlar 800 MHz bir hıza sahip. 800 MHz'lik bir hıza sahip. Toplamda iki tane RAM slotu bulunuyor. Bu iki tane RAM slotuyla beraber cihazın arttırılabilir olan RAM'ini 16 GB'a çıkartabilirsiniz rahatlıkla. Hazır bilgisayarımda şu kısım açıkken size göstereyim. Cihazda 1 TB'lık bir disk bulunuyor. Sabit disk bulunuyor. SSD yok arkadaşlar bu cihazda. Bu cihazın en büyük eksikliklerinden bence bir tanesi SSD olmaması. Böyle performanslı bir oyun bilgisayarında SSD neden koymazlar? Orası da biraz yani ben genelde Grid 2 oynarım bilgisayarlarda oyun olarak. Hani çok fazla oyun oynayan bir insan olmadığım için yoğun bir şekilde Grid 2'yi tercih ediyorum. Grid 2 çünkü grafik tarafında da bayağı bilgisayarları yoran bir oyun olduğu için oldukça bana iyi bir performans sunmayı başardı bu bilgisayarda. 1 TB'lık sabit disk var demiştim. Bu 1 TB'lık sabit disk 5400 RPM hızında. 5400 RPM hızında olması da büyük bir eksi olduğunu söyleyebilirim. Hani madem oyun bilgisayarı 5400 RPM'lik bir disk yerine en azından 7200 RPM'lik bir disk kullansaydılar bu bilgisayarda çok daha güzel olabileceğini söyleyebilirim. Grafik tarafından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Grafik tarafından bahsedecek olursak Intel'in Intel